Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Türkiye'de avukatlık mesleğinin geleceği endişe yaratıyor. Avukat sayısı giderek artıyor. Genç avukatlara mesleği öğretmekse giderek zorlaşıyor. Suriye'deki önde gelen aktörlerden P Y D yirmiden fazla siyasi hareket ve partiyi tek çatı altında topladı. Peki bu gelişme savaşın gidişatını ve Şam'ın tutumunu nasıl etkiler? Tüm önlemleri aldık ama maalesef turist yok. Geçen yıl on beş milyon turist ağırlayan Antalya'da bu yıl otel odaları ve şezlonglar boş. D W Haber'de tüm bu konulara değinecek ve Antalya'ya götüreceğiz sizleri ama gıda sağlığına ilişkin haberimizle başlıyoruz. Glifosat maddesi dünyada dikkatleri üretici firma olan Alman ilaç ve kimya devi Bayer'e yöneltmişti. Yabani otlara karşı kullanılan maddenin kansere yol açtığı ileri sürülüyor. A B D'de binlerce kişi kansere yakalandıkları iddiasıyla şirkete dava açtı. Bayer anlaşma yoluna giderek davacılara yaklaşık on bir milyar euro ödemeyi kabul etti. Bu şekilde tam yüz yirmi beş bin davanın dörtte üçü geri çekilecek. Peki A B D'de bu gelişmeler yaşanırken Türkiye'de durum ne? Kansere yol açtığı iddia edilen Roundup adlı ürün Türkiye'de de kullanılıyor.
Kansere neden olduğu ileri sürülen Roundup ve diğer glifosat etkenli kimyasallar Türkiye tarımında da kullanılıyor. Peki bu durum Türkiye için ne gibi bir risk oluşturuyor? Tarım ve Ormancılık Bakanlığı bu maddenin kullanım miktarlarını düzenli olarak kamuoyuyla paylaşmıyor.
iki bin on dört yılından bu yana e, internet portalı kapatıldı ve bu bilgilere e, erişmek artık olanaksız. E, glifosatla e, ilgili e, elimde iki bin on üç yılına ilişkin en son veri var. E, iki bin bir iki bin iki yıllarındaki kullanım miktarını biliyorum. Yaklaşık üç yüz ton civarında Türkiye genelinde. Ama e, iki binlerin başından günümüze uzanan süreçte çok inanılmaz bir artış söz konusu kullanımda. Yaklaşık otuz kata yakın bir artış olduğunu tahmin ediyorum. Örneğin iki bin on üçteki kullanılan miktar yaklaşık dört bin beş yüz beş bin ton civarında Türkiye genelinde. Ee, şu an için, yani iki bin on dokuz yılı için yine tahminim, yani bir takım hani oranlara bakarak söylüyorum bunu, sekiz bin ton civarında olabilir Türkiye genelindeki glifosat kullanımı.
Öte yandan Roundup'ın riskli olduğuna ve yasaklanmasına ilişkin Türkiye'de de açılan bireysel bir dava söz konusu. Dava on Temmuz'da görülecek. Mahkeme, üniversitelerden ve Ziraat Mühendisleri Odası, Türk Tıbbi Onkoloji Derneği gibi kurumlardan görüş istedi. Türk Tıbbi Onkoloji Derneği, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çalışmaların tehdit göstermediğini savunurken, ziraatçiler kullanımı riskli buluyor.
Bizde şöyle bir durum var. Ee, biz Avrupa Birliği'ne tabiiz. Avrupa Birliği eğer bunu yasaklarsa biz de yasaklıyoruz. Avrupa Birliği de bunun çok tehlikeli bir ilaç olduğunu biliyor ama e, bazı nedenlerden dolayı bunu yasaklayamıyorlar. Yasaklayamadıkları için de e, kullanımda var ama bilinçli olduğu için tüketici burada çok ciddi kısıtlamalar var. Bizde böyle bir durum söz konusu değil. Yapılan bilimsel çalışmalar bunun kanserojen etkisi olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla da e, biz de yasaklanmasının e, mantıklı olduğu ile ilgili bir rapor yazdık.
Öte yandan Türkiye'de tarımda kullanılan çok sayıda kimyasal madde var.
Burada çözüm yolu şu olması gerekir. İlaç alternatifi yöntemlerin gündeme gelmesi lazım. Şimdi zararlıları baskılayan faydalı böcekler var. Bunları kullandığınız zaman ilaçta herhangi bir kalıntı olmuyor. İnsan sağlığı için bir risk taşımıyor.
Şık'a göre tarımda kullanılan yıllık pestisit miktarı altmış bin ton civarında. Bunun yüzde on ikisini glifosat oluşturuyor. Peki bu maddenin insan sağlığına etkileri nedir?
Bu konudaki akademik çalışmalarda glifosatın lenf kanserleriyle ilişkisi olduğuna dair çok kuvvetli hani e, tespitler var. Genotoksik maddelerin özelliği şudur, e, bir gen hasarına neden olması için e, herhangi bir eşik doza ihtiyaç yoktur.
Bayer Türkiye'den D W Haber'e yapılan yazılı açıklamada anlaşma kararının glifosatla ilgili tartışmayı bilimsel arenaya yönlendirdiğine işaret edildi. Açıklamada Roundup'ın kansere neden olmadığını gösteren çok sayıda bilim kuruluşu olduğuna da dikkat çekildi ve sürdürülebilir tarım odaklı ek yöntemler geliştirmek üzere yatırım yapılacağı vurgulandı.
Çok komik rakamlara çalışıyorlar. Çünkü sayı fazla, alternatif çok. Türkiye'de avukatlık mesleğinin geleceği endişe yaratıyor. Ülkede yüz elli bine yakın avukat var. Hukuk fakültelerinin sayısı artışta. Bu da iş pazarında ihtiyacın üzerinde avukat olması sorununu doğuruyor. Yeni mezunlara mesleği öğrenmeleri için destek sağlamakta giderek zorlaşıyor.
Baro başkanlarının Ankara yürüyüşüyle gündeme gelen savunmanın tek sorunu baro yapılanmasına getirilmek istenen değişiklik değil. Mesleğin geleceği hukuk fakültelerindeki artış nedeniyle belirsizlik içinde.
iki bin sekiz yılında ruhsatımı alarak İstanbul Barosu'na kaydoldum. İstanbul Barosu'ndaki sicilim otuz altı bin dokuz yüz doksan üç. Bugüne baktığımızda Haziran iki bin yirmide ruhsatını alan stajyer avukat, e, arkadaşlarımın, e, sicillerinin yetmiş binleri aştığını görüyorum.
Stajyer avukatlar mesleğin inceliklerini öğrenememekten yana dertli. Avukatlık ofisleri iş yükü nedeniyle çoğu zaman yeni mezunlara mesleki eğitim konusunda yardımcı olamıyor.
Stajyer arkadaşlarımızın kendilerini mesleki anlamda çok fazla geliştiremediklerini ve ofis içinde ve adliyelerde, e, koşuşturulması gereken işlerde daha çok çalıştırıldıklarını, e, ve bu durumdan da yakındıklarını da maalesef biliyoruz.
iki bin on dokuz Ekim itibariyle mezun veren hukuk fakültesi sayısı seksen iki. Adalet Bakanlığı verileri Temmuz iki bin dokuz itibariyle yirmi bir bin dokuz yüz kırk üç stajyer olmak üzere yüz kırk altı bin dokuz yüz elli avukatın olduğunu gösteriyor. İstanbul Barosu Genç Avukatlar Merkezi Başkanı Kerem Donat'a göre ihtiyacın üzerinde avukat olması nedeniyle yaşanan rekabet kaliteyi düşürüyor.
Genç avukatlar sürümden kazanmaya çalışıyor. Zaten birisinin yanında çalışan da çok komik rakamlara çalışıyor. Çünkü sayı fazla, alternatif çok. Bu denemelerden sonra da fazla iş alan avukatlar maalesef dosyalara gerekli özeni gösteremiyorlar. Bu da Türkiye'de avukatlık sorununun son derece arttığı ve kalitenin düştüğünün en büyük göstergelerinden biri. Ancak bu sorun ekonomik ve bu sorunun çözümü avukatlarda değil, yasa koyucuda.
Ankara Barosu Avukat Hakları Merkezi'nden Burcu Mine Gargın, duruşmaların geciktirilmesi, müvekkille görüştürülmede yaşanan sıkıntılar ve avukatların darp edilmesinin başlıca sorunlar arasında yer aldığını söylüyor.
Avukatların e, görevlerini yaparken uğradıkları hak ihlallerine şiddet de eklenince mesleğin ve meslektaşlarının risk altında görevlerini yapamaz hale getirilmeleri esasen bir yargı sorunu.
Avukatlar baro sisteminde değişiklik değil, mesleğin geleceği için somut adımlar atılmasını istiyor.
Suriyeli Kürtlerin birleşmesine yönelik önemli bir adım atıldı. Bölgenin etkin siyasi aktörlerinden olan P Y D, yirmiden fazla siyasi hareket ve partiyi tek çatı altında topladı ve yeni bir çatı yapı kurdu. Bu da Suriyeli Kürtler ve Şam arasındaki gerilimi tırmandırdı. Peki bu durum Suriye'deki savaşın seyrini etkiler mi? Söz konusu adım Şam için bir tehdit oluşturuyor mu?
Suriye'nin kuzeyinde Fırat'ın doğusunda kalan öz yönetim ve Şam arasındaki gerilim sürüyor. P Y D'nin yirmiden fazla siyasi hareketi ve partiyi tek çatı altında toplayarak yeni bir çatı yapı kurması gerilimi artırdı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'nın arabuluculuğunda P Y D ve Erbil destekli E N K S arasındaki buzların çözülmesi için bir adım geldi. Peki bu gelişmeler Şam'da nasıl yankılanıyor?
Suriye'de Şam ile Fırat'ın doğusundaki yapılar arasında müzakere kapısı hala açık. Taraflar arasında düzenli görüşmeler yapılmıyor ve iki taraf arasında güven sorunu başta olmak üzere çözülmesi gereken birçok problem var. Yine masada henüz iki tarafın da uzlaştığı bir model de yok. Ancak her iki kesiminde uzlaştığı bir nokta var. Savaş istemiyorlar.
Şam ve Fırat'ın doğusundaki yapılar arasındaki görüş farkları Amerika ve Fransa'nın daha aktif bir şekilde devreye girmesiyle daha da keskinleşti. Suriye Parlamentosu'nun Kürt üyesi Riyad Tabu Saseke'ye göre Amerika ve Fransa'nın dahil olduğu süreçlerin nihai amacı Suriye'nin bölünmesi.
أن تكون هناك حوارات وجلسات بحضور أمريكي وبتأييد فرنسي، فلسنا طرف في هذه المسائل ولسنا معنيين إطلاقا لا بآثارها ولا بنتائجها، ولن نعترف على كل ما سيتم التوصل إليه، لأنه بالأخير يعني.
Amerika Birleşik Devletleri'nin katılımı, Fransa'nın desteğiyle yapılan görüşmelerin hiçbirine taraf değiliz ve sonuçlarını tanımıyoruz. Çünkü bu girişimlerin nihai amacı Suriye'nin bölünmesi amacının uygulamaya konulması. Fırat'ın doğusundaki Suriye Demokratik Meclisi'nden Gabriel Şamon ise taraflar arasındaki görüşmelerde bir ilerleme sağlanmadığını aktarıyor.
لا زال نرى
Suriye hükümetinin politik çözüm yönünde inisiyatif almak yerine sorunu askeri yöntemlerle çözme niyetini görüyoruz.
النظام والحكومة المركزية بأنهم بذات الذهنية وبأنهم يريدون السيطرة عسكريا على كامل الجغرافيا.
Şamon'a göre Amerika ile Fırat'ın doğusundaki yapıların ilişkileri merkezi yönetime karşı ortak hareket amacı taşımıyor.
حاربنا مع الولايات المتحدة الأمريكية والتحالف الدولي، حاربنا الإرهاب واستطعنا دحره بشكل عام.
Amerika ve uluslararası koalisyonla birlikte terörizme karşı savaştık. Amerika ile ilişkimiz Şam'a karşı bir niyet veya talebe dayalı değil.
تعاوننا مع الولايات المتحدة ليس مقابل أي طرف كان.
Şam yönetimi ise Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki girişimlerini yakından izliyor.
الملف يعني سواء من سوريا الملف يعني سواء من سوريا. دمشق ضد فكرة إنشاء أي كيان فيدرالي أو كونفدرالي في سوريا، يعني دمشق مع إقامة دولة مركزية قوية.
Şam, ülkenin kuzeyinde federal veya konfederatif bir yapının kurulması fikrine karşı ve güçlü merkezi yönetimin olduğu devlet istiyor.
هلا بالنسبة لملف عموما الوجود الأمريكي أو الاحتلال الأمريكي لقسم من سوريا ودعم قوات الوجود الأمريكي أو الاحتلال الأمريكي لقسم من سوريا ودعم قوات سوريا الديمقراطية هو بالتأكيد يشكل خطر استراتيجي على على سوريا عموما يعني، ولكن دمشق تنظر للموضوع حسب أولويته، يعني هناك خطر وهناك خطر أهم.
Özgürlüklerin genişletildiği mahalli idareler sistemi olabilir. Can Polat'a göre Amerika Birleşik Devletleri'nin Fırat'ın doğusunda P Y D ve E N K S gibi hareketleri bir araya getirme girişimleri Şam açısından tehdit ancak öncelikli değil. İdlib'deki belirsizlik ve El-Kaide'nin yayılmasının Suriye için en büyük tehlikeyi oluşturduğu görüşünde.
حاليا الخطر الأكبر بالنسبة لسوريا.
Almanya Türkler için, Türkiye'de Almanlar için hep popüler tatil merkezleri olmuştur. Her yıl milyonlarca Alman yaz tatilini Türkiye'de geçirir. Türkler de Almanya'nın tarihi ve doğal güzelliklerini görmek için bu ülkeye gelirler. Bu yaz ise durum biraz farklı. Almanya, Türkiye'yi pandemi nedeniyle risk bölgesi ilan edince turizm de neredeyse durdu. Antalya'da oteller boş, esnaf yabancı turistleri bekliyor. Şimdi Almanlar için en popüler tatil merkezlerinden olan Antalya'ya uzanıyoruz.
Otel işletmecisi Mustafa Güden konukları için kahvaltı hazırlıyor. Misafirlerine kahvaltıyı bizzat kendisi ikram ediyor, onlarla yakından ilgileniyor. Çünkü bunları yapmak için yeterince zamanı var. Eğer korona krizi patlak vermemiş olsaydı yüksek sezonda bunları yapması pek mümkün olmayacaktı. Şu anda yalnızca odalardan biri dolu. O odada da seyahat uyarısına rağmen bir Alman aile konaklıyor. Size sadece şunu söyleyebilirim. Herkes buraya gelsin, Antalya muhteşem. Ancak korona nedeniyle bu çağrı havada kalacağa benziyor.
Sezona normalde Nisan'dan itibaren dolu dolu geçiriyorduk. Nisan'dan Ekim'in sonuna kadar yüzde yüz doluyduk. Ama ne yazık ki şimdi sadece üç kişi var. Zaten Temmuz'a gireceğiz. Sezonumuz üç ay kaldı. Zor.
Mustafa Güden otelini ayakta tutmak için elinden geleni yapmış. Türk hükümetinin getirdiği tüm hijyen kurallarını uygulamış. Güden şu anda boş da olsa tüm odaları ve şezlongları günde birden fazla dezenfekte ediyor.
Müşterilerimize maske veriyoruz. Nereye giderlerse gitsinler ellerini dezenfekte ediyorlar. Kontroller çok büyük. Her gün müşterilerin kontrolünü yapıyoruz, derecesini ölçüyoruz. Yani elimizden gelen bütün tedbirleri aldık. Maalesef e, turist yok.
Antalya's beaches are among the most popular holiday destinations in the Mediterranean region.
Antalya'nın kumsalları Akdeniz'deki en popüler tatil beldeleri arasında yer alıyor.
About fifteen million tourists from abroad came here last year.
Buraya geçen yıl yurt dışından yaklaşık on beş milyon turist gelmişti.
But this summer, most of the sun loungers are empty.
Ancak bu yaz şezlongların çoğu boş. Korona krizi nedeniyle Almanya'da dahil Avrupa ülkeleri vatandaşlarını Türkiye'ye seyahat etme konusunda uyardı.
Because of the coronavirus crisis, governments in Europe, including Germany, are warning their citizens against travel to Turkey.
Antalya esnafı ise Türkiye ile ilgili seyahat uyarısının yersiz olduğu görüşünde.
Many of those here who depend on tourism think that's unfair.
Antalya ve yakın çevresinde iki buçuk milyon insan yaşıyor. Ancak şu ana kadar burada kayıt altına alınan korona vakalarının sayısı birkaç yüzü geçmiyor. Mustafa Güden, Türkiye'nin krizi iyi yönettiğini savunuyor. Avrupa'daki karar vericilerin Türkiye'ye seyahat uyarısının kasıtlı olduğunu düşünüyor. Güden'e göre Avrupalı siyasiler kendi turizm merkezlerine destek vermek niyetinde.
Almanya bize dediğim gibi çok ön yargılı davrandı. Risk, risk bölgesi etti. Bizden daha kötü ülkeleri açtılar. İspanya, İtalya, onların sorunları daha çok, hastaları daha çok, vakaları çok, ölü sayısı çok.
Kale içi normalde hediyelik eşya pazarlığı yapan turistlerle dolu olur. Şimdi ise satıcılar deyim yerindeyse sinek avlıyor. Restoran sahipleri ve taksi sürücüleri bu duruma daha ne kadar dayanabileceklerini sorguluyor. Güden geçen yılı iyi bir ciroyla kapattığını anlatıyor. Bu yıldan da umudunu yitirmemiş. Ama şunun da farkında, eğer yazın Avrupalı turistler gelmezse tatil cenneti Antalya'da bu sezon buruk geçecek.
Antalya Almanları bekliyor ama Almanlar bu yaz tatillerini nerede geçireceklerine çoktan karar verdi. Anketlere göre Almanların yüzde elli biri bu yaz tatilini evlerinde geçirecek. yüzde on yedisi ise tatile çıkıyor. Ama uzaklarda değil, Avrupa'da bir tatil beldesinde. Böylece D V Haber'in sonuna geldik. Yepyeni bir haftada pazartesi akşamı on yedi yirmi beşte yeniden birlikte olmak dileğiyle. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Sağlıkla kalın.